Tam 51 yıl süren bir bekleyiş. O, hayatının yarım asrını kafesin soğuk duvarları arasında geçirdi. Abisi 1. Mahmud'un ölümünden sonra, 55 yaşında tahta çıktı. Bu, Sultan III. Osman'ın hikayesi. Başlamadan önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sarayda ona dair en ilginç detay, kadınlara karşı duyduğu büyük güvensizlik ve nefretti. Kafeste geçen uzun yıllar, onu izole etmişti. O, kadınları görmemek için çivili, gürültülü ayakkabılar giyerek koridorlarda gezerdi. Bu ses, koridorlarda yankılanırdı. Padişahın yaklaştığını anlayan harem kadınları, anında saklanırdı. 3. Osman, sarayı adeta sessizliğe boğan bir hükümdardı. Sadece 2 yıl 10 ay süren bu kısa ve ilginç saltanatın ardından vefat etti. O, bir yandan Nuruosmaniye Camii'nin inşasını tamamlatmış olsa da, ardında saray hayatına dair unutulmaz bir sessizlik hikayesi bıraktı. Peki, bu ilginç hükümdardan sonra, Osmanlı tahtına kim çıkacaktı? Sırada, Rusya'ya karşı büyük bir yenilgi alan 3. Mustafa var. Onun hikayesini de kaçırmamak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.